İsveç'in ilk gününden herkese merhaba.
Merhabalar.
Dün akşam Kopenhag'dan gece treniyle Stockholm'a geldik. Biraz zorlu bir yolculuk oldu.
Yaklaşık bir 7 saat sürdü.
Biraz uyuyabildik trende. Geldiğimizde saat 6 falandı. Önce otele gittik. Biraz dinlendik. Şimdi ilk kanelbullamızı yemek için dışarı çıktık. Stockholm'de 2 gün geçireceğiz. Daha sonra Norveç'e geçeceğiz. İlk günümüzü birazcık daha sakin planladık görece. Yarın bütün müzeleri yine aynı güne topladık. Bir Stockholm kart alıp o şekilde gezeceğiz hepsini.
Yine Tuba sayesinde muhteşem bir planlamamız var. Bol yürümeli, bol keşfetmeli.
Hepsini 2 güne sığdırmaya çalıştık.
Stockholm turumuza başladık. Belediye binasındaydık ve şimdi şehir merkezine doğru yürüyoruz. Stockholm'le ilgili şu genel bilgiyi vermekte fayda var. Şehir aslında kabataslak 4 bölgeden oluşuyor diyebiliriz. Değil mi Tuba?
Evet.
Bunlar Norrmalm, Gamla Stan, Södermalm ve Djurgården bölgeleri.
Telaffuzlarını muhtemelen yanlış söylüyoruzdur ama.
Evet, aynen öyle. Ama söyleyebildiğimiz kadarıyla bu şekilde.
Evet.
Norrmalm daha çok şehir merkezi ve alışveriş bölgesi olarak geçiyor.
Bir güzel bir aslında bibliotek, kütüphane var. Ama şu anda bizim denk geldiğimiz tarihte geçici olarak kapalıymış. Eğer açık olursa oraya da bakabilirsiniz.
Evet, sonrasında Gamla Stan'a geçeceğiz. Gamla Stan Old City, yani Eskişehir bölgesi Stockholm'ün.
Södermalm daha çok hipster bölgesi <laughs> olarak geçiyor ama görmeye ve keşfetmeye değer diye düşünüyoruz. Biz de keşfedeceğiz o yüzden. Ve son olarak da Djurgården bölgesi. Djurgården bölgesi de en güzel gezilesi müzelerin bulunduğu bölge ki o bölgede de
Yarın bolca vakit geçireceğiz.
yarın bolca vakit geçireceğiz. Keşfetmeye başladık.
Güneşli bir gün.
Evet, kesinlikle Kopenhag'dan sonra biraz içimizi ısıttı <laughs> Stockholm güneşi diyebiliriz.
Bayağı güneşli.
Evet, Stockholm'de Norrmalm bölgesinde, yani alışveriş bölgesinde dolaşmaya başladık. Ve şu anda Drottninggatan isimli, evet, cadde veya sokaktayız.
Muhtemelen.
Burada paylaşmak istediğim nokta şu. Hani Kopenhag'da kafelerin önünde bazı bebek arabalarında bebeklerin uykudayken bırakıldığını görmüştük. Ama burada alışveriş bölgesinde bir diğer gördüğümüz şey ise mağaza dolaşırken de bazı ebeveynlerin çocuklarını uyurken, değil mi? Bebek arabasında sokakta, yani şu an yürüdüğümüz yerde başıboş bir şekilde bırakmış olduklarını görüyoruz. Tabii ki hani çocukların çekimini yapmak istemedik ama yine de bunu paylaşmak istedim. Fazlasıyla ilginç gelen bir görüntü bizim için ama buranın kültürünün bir parçası sanırım. Stockholm turumuza Norrmalm'den sonra Gamla Stan'a doğru yol alarak devam ediyoruz. Şu anda yanından geçtiğimiz yer parlamento binası.
Şu anda Västerlånggatan Caddesi'ndeyiz. Gamla Stan bölgesindeyiz. Stortorget Meydanı'na doğru gidiyoruz, eğer isimlerini doğru söylüyorsak. Burası şu anda Stockholm'un tam olarak merkezi ve en turistik yeri.
Eğer Stockholm'e geliyorsan Gamla Stan'ın bu taş sokaklarında kaybolmadan dönme. Kahveni al ve sokaklarda yavaş yavaş dolaş. Buranın ruhunu hissetmeden bu şehir tamamlanmıyor. Stockholm'de eski şehrin en dar sokağı Martin Trotzigs sokağından geçiyoruz. Eğer doğru söyleyebildiysem. Burası kimine göre dünyanın en dar sokağı, kimine göre ise yalnızca Stockholm'un en dar sokağı. Bir Bursalı olarak Tuğba, dünyanın en dar sokağının Bursa Cumalı Kızık'ta olduğunu savunsa da biz burayı şimdilik dünyanın en dar sokağı olarak gezmiş olduk. Stockholm turumuza devam ediyoruz ve şu anda Södermalm'deyiz. Senin yorumun nedir Södermalm'le ilgili Tuğba?
Güzel kafeler var. Çeşitli böyle dekorasyon ürünlerinin satıldığı güzel mağazalar var.
Evet, hatta bir tanesinden birkaç parça bir şey de aldık.
Evet.
Södermalm bölgesinden şimdi ayrılıyoruz ve akşam yemeğini yemek için mekanımıza geçiş yapacağız.
İsveç'te ilk günümüz bugün birazcık erken bitiriyoruz. Çünkü çok yoğun bir gezi oluyor. Dün akşamdan sonra birazcık bugünü daha rahat tuttuk. Yarın çok yoğun bir gün olacak. Çünkü bütün görmek istediğimiz müzeleri gezmek istiyoruz. İsveç bu açıdan çok zengin. Bu Stockholm kartla da hepsini aynı günde yapmak istediğimiz için birazcık yoğun olacak ama güzel bir gün olacağını düşünüyoruz. İsveç'te, Stockholm'de çok güzel bir şehir. Birazcık Danimarka ile şimdi ister istemez kıyaslıyoruz. Kültürel olarak kesinlikle çok daha farklı. Daha multikültürel bir ortam varmış gibi hissettiriyor Stockholm.
Tabii ki biraz Stockholm biraz daha büyük bir şehir. Danimarka'ya, Kopenhag'a göre. Ama ikisi de birbirinden farklı, çok güzel. En sevdiğimiz şeylerden biri gittiğimiz şehirlerde farklı kafeler ve restoranlar keşfetmek bir tanesi. Bir diğeri de farklı müzeler gezmek. O yüzden gezilerimizi biraz bu şekilde oluşturuyoruz. Sen ne söylemek istersin Stockholm hakkında?
Öncelikle şunu söyleyebilirim ki dün akşamki tren yolculuğu bizi bir miktar yordu diyebiliriz. O yüzden bugün biraz erken otele gidip dinlenmeye çekilmek gerçekten iyi olacak. Çünkü yarına enerji toplamamız lazım. Açıkçası Tuğba ile geziyorsanız bolca yürümeye <laughs> kendinizi hazırlamalısınız. Ve şu an gezimiz boyunca herhalde sanırım günde en az 25-30 bin arası adım ortalamasıyla geziye devam ediyoruz. Kesinlikle çok keyifli. Stockholm gezmesi çok keyifli bir şehirdi bugün. Yarın müzeleri gezdikçe, daha detaylı aslında keşfettikçe çok daha güzel olacak diye düşünüyorum.
2 gün yeterli mi diye düşünülebilir. Biz toplamda bir haftamız olduğu için tatil için bunu 3 gün Kopenhag, 2 gün Stockholm, 3 gün Oslo şeklinde planladık. Tabii ilk gelişimiz olduğu için hangisine daha çok vakit ayırmamız gerektiğini çok bilmiyorduk. Ama şu anki gördüğümüz kadarıyla belki Stockholm'e 3 gün ayırmak güzel olabilir. Daha rahat gezmek açısından. Ama tabii bunu seyahatimizin sonunda daha iyi değerlendirebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, Oslo'yu da gördükten sonra ama tabii şu an ilk etapta bunu düşündürüyor, haklısın. Kopenhag'ın ardından ama şunu da söylenebilir. Kopenhag'da bir haftada geçirilebilirmiş.
Geçirilebilir.
Yani Kopenhag kesinlikle
Her şehirde bir hafta geçirilebilir kesinlikle. Ama en azından başkentlerini görmek de bizim amacımız bu süre zarfında. Ve güzel bir plan oluyor gibi duruyor şu anda. Ama mutlaka tekrar gelmek isteyeceğiz diye düşünüyorum. Biz de bıraktığı izlenim bu şekilde.
Kuzey şehirlerinin, yani Kuzey Avrupa şehirlerinin, Stockholm olsun, Kopenhag olsun, Oslo'yu henüz daha görmedik, yorum yapmak için erken. Bizim için güzel olan bir noktası bu ülkelerin kahve tüketimlerinin çok yüksek olması ve kahveye gerçekten bir anlam yüklüyor olmaları. İşte bundan Danimarka'da hygge diye bahsettik. Burada fika diye bahsettik. Oslo'da bakalım ne diye bahsedeceğiz.
Yani kahve sevenler için Kuzey Avrupa gerçekten güzel bir rota. Adım başı kahve alabilirsiniz. Adım başı kahve elinde kahvesiyle yürüyen birini görebilirsiniz. Bu gerçekten görmesi ve deneyimlemesi çok keyifli oluyor.
Birinci günümüzü burada noktalıyoruz. Her biri birer sanat eseri olan Stockholm'ün meşhur metro istasyonlarını da ziyaret ederek otelimize doğru yol alıyoruz. Stockholm ikinci günde bambaşka keşiflerde görüşmek üzere.